Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güvercinlerimizi yemleyeceğiz. Çıkarttık kümesleri. Öncelikle kümeslerini gösterelim. Kümesleri böyle arkadaşlar. Köpükler var arkadaşlar yanlarda. İlerleyen günlerde daha güzel kümesler de olacak arkadaşlar. Olacak demeyelim de yapacağız yani. Bu geçici olarak bu kuşlar da hediye olarak geldi zaten. Kuşlarımızı tanıtacağız zaten. Kümes bu şekilde. Güzel bir kümes aslında. İki çiftlik bir güvercin kümesi zaten arkadaşlar. 4 tane de bu kuşlar var arkadaşlar. Bunlar gidici arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda çekilişler olacak. Çekilişlerde de belirteceğiz arkadaşlar. Zaten bu kuşlar çekilişler için arkadaşlar. Daha güzel kuşlarımız gelecek. Pazara gideceğiz arkadaşlar. Pazar videoları gelecek. Ya vesaire gelecek arkadaşlar. Şöyle kümes böyle bu şekilde. Şurada bir ara var havalanması için. Burada da bir ara var arkadaşlar. Neyse kuşlarımıza yanına geçelim. Kuşlarımızı aç arkadaşlar. Kuşlarımızı tanıtalım. Bir tane yarış. Önce ufaklardan başlayalım arkadaşlar. İşaretli olduğu şuradaki işte arkadaşlar. Baska. Baska ile posta yavrusu arkadaşlar. Eşleşme sonucu bu yavru çıktı arkadaşlar. Daha cik cik. Onun yanında hemen dönekle postanın yavrusu var arkadaşlar. Bu da dönek kırması arkadaşlar. Bu da dönek yavrusu arkadaşlar. Bu posta ise genç bir posta arkadaşlar. Yeni cikcikten çıktı. Erkek yarışçı arkadaşlar. Anne babası yarışçı. Anne babası yarışçı 7. oldu arkadaşlar. Bu da onların ikinci ayak yavruları. Bir abimizden hediye geldi zaten bu kuşlar hediye kuşlar arkadaşlar. Dediğim gibi bu kuşlar böyle arkadaşlar. Güneş de şimdi vurmaya başladı şimdi buraya. Az önce videomuzu çektik ama videomuz kapandı. Neden olduğunu bilmiyorum. Güneşleniyor arkadaşlar. Kum yiyorlar, toprak yiyorlar. Kanatları Baska'nın bantlı arkadaşlar. Yavru döneğin bantlı. Onun postayla dönek kırmasının bantlı. Ama arkadaşlar postanın kanadı açık arkadaşlar. Alışmış arkadaşlar oraya. Uçmuyor arkadaşlar. Çünkü korkuyor. Atmacalar çok var. Atmacalar gördüğünüz gibi martı, atmaca çok var. Çünkü ormanlık alana yakın biraz.
Kaçaklar da oluyor ama yakalayamıyoruz. Korkuyorlar, inemiyorlar. Önceden kelebek oyunu kuşları besliyorduk arkadaşlar. Bir süre kümesimiz yukarıdaydı arkadaşlar. Yukarıda çatıdaydı. Çatıda kırıldığı için kümes bozuldu. Şimdi ise balkon, teras gibi bir yerde besliyoruz yani. Zaten bu kuşlar çekilişte, bunlar sizin olacak arkadaşlar ilerleyen günlerde. Çekilişe verecek bu kuşları. 4 tane, 3 tane kuş değil benim abi arkadaşlar. Çünkü yarışçı bende kalacak. Belki yarışçıyı da verebiliriz. Sıkıntı olmaz. Erkek bir yarışçı. Hemen yanındaki arkadaşlar dişi bir vaska. Dönek de dişiye benziyor arkadaşlar. Daha yavru olması lazım. Şu da dişi arkadaşlar. 4 3 tane dişi bir erkek işte. Gelmiyorlar arkadaşlar. Çevre böyle ya işte. Anlatayım size çevreyi. Açık bir alan. Az önce dediğim gibi videomuzu çekmiştik ama videomuz kapandı. Toprak yiyorlar kuşlar arkadaşlar. Güneşleniyorlar. Toprak yiyorlar. Uçum videomuz gelecek arkadaşlar. Ama nasıl gelecek onu ben bile bilmiyorum. Postamız uçabilir arkadaşlar. İşte şimdi kaldırabiliriz. İşte atmaca yine geldi arkadaşlar. Çok dolaşıyor. Yani bu arada kuşçular da var arkadaşlar benim gibi. Hemen yanımda bir abimiz besliyor. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi kanatlar açık zaten. Kümese gitmek istiyor görüyorsunuz.
Kuşlarımızı yemledik arkadaşlar. Ondan böyle durgunlar. Dediğim gibi bu kuşlar zaten çekilişe gidecek. Belki post hariç. Çekilişe gidecek. 65 abone üzeri çekiliş arkadaşlar. 65 abone üzeri çekiliş. 65 aboneye geldiğimizde 3 kuşumuzu çekilişe göndereceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi virüs nedeniyle pazarlar da kapalı. Kendimize kuş bakamadık. Bunlardan da bir abime hediyesi. Postalar daha hiç çevreye görmemiş yavru. Kuşlar toprakla bir şeyler yiyorlar arkadaşlar. Duvarı yiyorlar. Toprağı seviyorlar arkadaşlar. İlerleyen günlerde tabi size göstermeli kümes yapacağız. Kolayca bir kümes. Şu an tasarladım bile. Belki diğer video olabilir arkadaşlar. Örneğin bize yemek şey yapıyor. Dediğim gibi arkadaşlar yavru oldukları için salsak direkt atmaca çöküyor. Çok atmaca var çevrede. Martı atmaca hemen saldırıyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi burada olsa bile hemen saldırıyorlar. Çare yok. Bazı abilerimiz silah sıkıyor arkadaşlar. Dağıtıyor. Çevreye dağıtıyor. Havada kuş olmayacak kuşlarını uçuruyor. Sonra içiyor. Gel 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 gel. Dediğim gibi çevrede böyle. Martı şu an hiçbir kuş yok olduğuna bakmayın. Demek ki atmaca geziyor arkadaşlar. Martıya bile saldırıyor arkadaşlar atmaca. Baykuşlar da çok var arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi arkası ormanlık alan, o yüzden. Kuşlar doydu arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Dediğim gibi az önce video çekmiştik ama silindi. Neden oldu ben de bilmiyorum. Görüşmek üzere.